Saygıdeğer emeklerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Asgari ücrete yapılan %50.4 oranındaki rekor artıştan sonra milyonlarca emekli de yeni yılda alacakları maaşları beklemeye başladı. Memur sendikalarının yaptıkları temaslar sonrasında memurlar ve memur emekleri için ek bir protokol ile ilave artış yapılacağı belirtilirken SSK ve Bağkur emekleri için de umut doğdu. Bu konuda yapılan açıklamalar memur emeklileriyle birlikte SSK ve Bağkur emeklilerine de ilave zam yapılacağını ortaya koyuyor. Ankara'da bu konuda yapılan çalışmalarda birkaç formül öne çıkarken seyyanen zam görüşü ağırlık kazanmaya başladı. 2021 yılının ikinci 6 aylık döneminde gerçekleşen enflasyon, SSK ve Bağkur emeklerinin zam oranı olacak. 6 aylık enflasyonun %3'ü aşan kısmı da memurların ve memur emeklilerinin enflasyon farkını gösterecek. 6 aylık enflasyon oranı 3 Ocak tarihinde açıklanacak. 5 aylık enflasyonun %10.48 çıkması sonrasında gözler Aralık ayında açıklanacak enflasyona çevrildi. Aralık enflasyonunun bu orana eklenmesiyle birlikte 6 aylık oran ortaya çıkmış olacak. Yapılan tahminlere göre bu oranın %14, %15 arasında olması bekleniyor. Bu durumda SSK ve Bağkur emeklerinin enflasyon zammı %14, %15 civarında olurken memur emeklileri için %5 toplu sözleşme zammı ve buna ilaveten %11 veya %12 civarında enflasyon farkı ödenecek. Bu durumda memur emeklilerinin zam oranı %16, %17 civarında olacak. İşte bu devrede, bu noktada ilave artışlar devreye girecek. Memur emeklileri için Temmuz ayında yapılacak %7 oranındaki artışın öne çekilmesi, seyyanen zam yapılması gibi formüller öne çıkıyor. SSK ve Bağkur emeklileri için ise enflasyon oranının dikkat %40'a tamamlanması ya da en düşük maaşlardan başlayarak seyyanen artış yapılması gündemde. Peki 3000 TL'yi geçecek mi? Seyyanen zam durumunda özellikle düşük maaşların yükseltilmesi ve taban maaşın yukarı çekilmesi söz konusu olacak. Burada ölçü yeni asgari ücret olabilir. Yeni asgari ücretin net rakamının 4253 lira olması ile en düşük emekli maaşı ile arasındaki farkın açılması söz konusu olacak. Bu durumda ikisi arasındaki makasın kapatılması için bir artış söz konusu olabilir.
Burada öne çıkan rakamlar dikkat, en az bir emeklinin 3000 TL alması veya bir emeklinin en az 3500 TL alması olarak değerlendirilebilir. Bu durumda bugün en düşük emekli maaşı ile asgari ücret arasındaki oransal fark da korunmuş olacak. Bu seyyanen artışların 3 Ocak'ta açıklanacak enflasyon sonrası ortaya çıkacak 6 aylık zamdan sonra yapılması da söz konusu olabilir. Böylece önce enflasyon zammı uygulanır, sonra da belirlenen taban maaşa ulaşıncaya kadar seyyanen artış yapılabilir. Peki kademeli artış formülü üzerinde duralım. Emeklerden taban maaşın üstünde alanlara da kademeli olarak artış yapılabilir. Bu durumda düşük maaşların hem oransal hem de seyyanen artışları daha fazla olurken maaşlar yükseldikçe oran düşebilir. Bütün bu gelişmeler için 3 Ocak tarihini beklememiz gerekiyor. Bu tarihe kadar çalışmalar devam edecek ve bu tarihte ortaya çıkacak rakama göre ek zam açıklanmış olacak. Değerli izleyicilerimiz, bu konuda gelişmeler oldukça detaylarıyla birlikte sizinle paylaşmaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanız ve bildirim zilini açmanız durumunda yeni gelişmelerden an be an haberdar olma imkanına kavuşacaksınız. Kanalımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalınız.